O gün şoför bey 5 milyon üstünü verdiği anda, yani o anda bakın hala anlatınca tüylerim diken diken oluyor. Yani gerçekten. 5 milyon üstü.
Teşekkürler.
Fevzi Bey o gün tarihi bir buluş yaptığının farkındaydı. 21 Ekim 1975'ten beri hala minibüslerimizde para elden ele uzatılıyor ve yolcular hayatlarını kolaylaştıran bu müthiş buluşun kime ait olduğunu bilmiyorlardı.
Bizim adımız anılır anılmaz orası önemli değil. Yeter ki insan hayatı bir nebze kolaylaşsın. İnanın bugün bile hala minibüste bir kişi önündeki insana parayı uzattığında şuramda bir gülümseme, gözümden de bir damla yaş.
Teşekkürler Fevzi Candan. Adın artık tarih sayfalarında.
Yalnız arkadan vermeyen kaldı mı diyen ilk dolmuşçu da benim. Bu da tarihe bir not düşünsün. Bu da belgesel ister. Lütfen. Ben böyle hiçbir şey iz bırakamadan ölüp gidemem. Evet. Şimdi Gökhan. Dur hemen gitme oğlum, hemen sahneye basmaya gidiyor. Şimdi böyle yavaş yavaş gireceksin abi. Neyse durum sen ya oyunculukta ne varsa elinde bugüne kadar öyle. Ya, <laughs> hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
En güzel kısmı da o zaten.
Hep duygusal klipler.
<laughs> Kliplerde ama o duygusallık iyi. Burada da belki duygusal bir hikayedir. O iyi misiniz? Oğuz, İbo.
Hı hı.
Hı. Yani çok duygusal.
Çok duygusal gerçekten.
Perdeyi açtırıyorum.
Ya böyle iyiydi ya.
Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Evet, alkışlarla perdemiz açılıyor.
Ben ne zaman daha yanına giriyorum.
Hemen gir.
Hocam nerede kaldınız? Hocam gözünüzü seveyim. Buyursunlar çabuk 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 lütfen.
Trafik vardı abi, ne yapayım ben?
Trafik mi vardı hocam?
Trafik.
Nereden geldiniz? Allah'ınızı seversiniz. Hocam önlüğü bir giyin.
Beylikdüzü'nden geleyim.
Buyurun hocam.
Geleyim abi.
Buyurun hocam.
Çabuk lütfen.
Buyurun.
Evet.
O ne?
Eldivenler, eldivenler.
Heh, eldivenler.
Eldivenleri alayım.
Buyurun hocam eldivenleriniz.
Başka yok muydu eldiven?
Hocam böyle hastayı iç dış yıkamak isterseniz buyurun hocam. Buyurun.
Anladım, anladım.
Çok güzel yakıştı vallahi, pembe pembe. Pardon hocam. Pardon hocam, özür dilerim.
Hocam gerçekten evinizin hanımı oldunuz.
<laughs> Hocam.
Bir dur sen, ben şey yapayım. Hemen.
Hocam bu ne? Buyurun.
Bu ne?
Evet. Ha, bone, bone, bone.
Çok teşekkürler hocam. Bu şakacı kimliğiniz hastayı kaybetmemize sebep olabilir.
Evet.
Şu an durum çok...
Hocam acaba sakallara da mı bone taksak acaba?
Evet, o.
Lütfen bir bone daha alabilir miyiz hocaya?
Bence de yani. <laughs>
Çünkü ben asıl buradan şüpheleniyorum.
Evet.
Evet. Ne yapıyoruz?
Hocam şimdi durum şu.
<clears throat>
Hastamız kalp şikayetiyle geldi.
Evet, kalbe gireceğiz.
Evet biz de peşin peşin bir siz geç kaldığınız için hastanın bir içini açtık baktık.
Ha, yaptınız. Anladım. Bana ne?
Bak ama sonra kapattık, kapı açıktı, cereyan yapıyordu, o yüzden şey yapamadık yani.
Süper. O zaman ben bir tekrar bakayım.
Buyurun hocam.
Evet güzel. Kalp yerinde. Şey, buraya girmiyoruz. Elini tutayım. Bir şey var mı? Bir sıkıntı yok. Gayet tansiyonu yerinde.
Hocam hiçbir şey yerinde değil.
Hocam.
Size şunu sormak istiyorum. Siz bundan 2 gün önce yine aynı böyle bir hasta geldi. Bir operasyon yapmıştınız. Onun adı neydi? Onu merak ediyorum ben.
Liposuction.
<laughs>
Kalp rahatsızlığıyla gelen hastaya liposuction mı yapmıştınız?
Evet. Evet, evet.
Neresinden yağ aldınız hocam?
Burnundan aldım. O yüzden burnuna baktım ya.
Burnuna liposuction yaptınız.
Evet, evet.
Burnundan yağ aldınız.
Ben Bakırköy'den geliyorum bu arada. O yüzden trafik var.
Anladım hocam. Liposuction yapacağız.
Evet, liposuction.
Kalp krizi geçirdi, liposuction.
Ha, öyle. Ben öyle çalışıyorum.
Anlıyorum hocam. Siz emin misiniz?
Evet.
İyi misiniz hocam? Bugün güzel uyanmamış gibi duruyorsunuz.
Ben iyiyim, iyiyim. Ben biraz evet kötü uyandım.
Hocam açık konuşalım. Şey mi var acaba? Geçen bir bahsetmiştiniz ya işte eşimle bazı problemler var vesaire <laughs> demiştiniz. Acaba gerçekten bize çok açık konuşalım. Çok gürültülü bir tartışmadan bahsetmiştiniz.
Evet.
Acaba o hala devam mı ediyor?
Evet, ondan devam ediyor. O yüzden şey yaptım ben.
Neydi konu neydi? Bir şeyler oldu. Yenge size bir bağırdı bir şey.
Bir sıkıntı vardı hocam.
Hasta iyi mi bu arada?
Hastayı hocam ben sizi iyileştirmek istiyorum ki hasta da iyileşsin.
Hasta iyi.
Çünkü sizi bekleyeceğiz mecbur.
Tamam.
Neydi problem yengeyle?
İşte o sıkıntı, büyük sıkıntı.
Nasıl bir sıkıntı?
Ne sıkıntı vardı hocam?
Yani şöyle,
Size evden attı diye anlatmıştınız en son. Eve gidemiyordunuz.
evden attı beni.
Aha.
Yağ aldırma gibi bir sıkıntı var. Belki de o benim bilinçaltımda olduğu için bütün hastalığı.
Siz liposuction'ı hayatınızın her alanında <laughs> liposuction.
Evet.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bize bir de lütfen bir teşhis koyar mısınız?
Hocam evet. Evet bir teşhis koyar mısınız hocam?
Şimdi şurayı bir kere bir keselim. Şurayı.
He.
Burayı keselim.
Bunu bir kesersek ondan sonra ben kalple birazcık böyle bir vakit geçireceğim.
İbrahim'ciğim bir şeyleri, neşter vesaire ne varsa bir döker misin lütfen?
Bir neşter bir şey alayım. Aynen. Alayım.
Bunlar var hocam.
Neyle başlayalım?
Yani çekişle alalım ben bunu çekişle.
Bunlarla ne yapmak istiyorsunuz?
Lütfen daha acımasız olmayalım.
Ama ben nasıl keseyim ben bunu?
Başka bir şey yok mu? İngiliz anahtarı vesaire bir şey.
Siz
Hocam 25'lik anahtar var.
doktorluk şey yaptığınızda
Hastaya baktık 25 yaşındaydı. Buyurun.
tamam oldu o zaman.
Gerçekten hastayı kaybetmek üzere. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Hocam ne yapıyor?
Gerçekten elden.
Hocam ne yapalım? Hastayı ikiye takıp vurduralım mı? Ne yapalım yani?
Hocam gerçekten hasta meme yapmış.
Araba gibi girdin hasta.
Hastaya bence bir şok yaşatmalıyız hocam. Bir şok şey bir şey
Evet bence de çok şey.
Evet.
istiyor yani.
Nasıl yapsak? Ben hamileyim. Böyle bir şok olmaz. Tamam devam edelim.
Yok sen.
Olmaz. Hocam bizim elektroşokumuz vardı. Lütfen onu bir deneyelim.
Evet elektroşok bunu al sen şey yapma.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Kaç basmamı istiyorsunuz şu an?
120 ile gidersen çok iyi olur. O da evet pardon o da karıştı.
Hocam sizce de hızlı başlamadık mı?
Evet.
Çok hızlı gitmiyor muyuz?
120 mi basıyor?
Çok yani evet.
120 basıyorum.
120 bas.
Bas hocam.
Bastım hocam.
Bastın. Nasılsın?
Olmuyor.
Yok olma. Olma.
İyi misin? İyi misin?
Devam edelim hocam.
Ha gelmedi mi kendine? Tamam bir daha yapalım.
Bir tane daha mı? Kaç?
200'le devam et. Ama dikkat et.
Hocam sallıyorsunuz şu an ya.
120. Ver 200, 2.
Ama ne yapayım şimdi ya?
Bastım hocam olmuyor. Gerçekten hastayı kaybediyoruz.
Bastın geldi mi kendine?
Durumu hiç iyi değil.
Evet siyah benler falan şey yaptı. Saçlar güzel.
Hocam siz hastayı sürekli elliyorsunuz. Ben onu anlamadım ya.
Ama ne yapayım ben şimdi?
Bu Hipokrat yeminine sığmıyor şu anda.
Hocam bu bayağı sen iyisin, sen yaparsına girdi.
Ama evet evet öyle zaten.
Hayır bir şey yapmamız lazım.
Hocam hasta elektriğe yanıt vermiyor.
Hocam hayat öpücüğü lazım.
Arkadaşlar ben onu şey yapayım sen yap.
Siz bana verin ben ileteyim kendisine.
Aynen.
Hocam onu beğenmediyseniz bana verin, ben ona vereyim, o ona versin.
Bir şey yapalım yani.
Çocuklar nasıl tren yapalım istersen. <laughs>
<laughs>
Hocam bir
Tamam.
Hocam ben size
sanki içeri bakmak lazım gibi geliyor biraz.
Oo.
Bir dakika ben...
Bir dakika. Ama sen çok girme.
Hocam ben giriyorum artık, beni tutmayın lütfen.
Bir dakika dur. Dur. İyi misin?
Hocam, hocam bunlar var.
Çekeyim mi? Evet.
Bu ne ya? Bağırsak mı oluyor bu?
Yani bağırsak...
Bağırsaklar gemi düğümü olmuş.
Hocam kalbin haline bak. Böyle bir şey olmaz.
Son nefesini verdi mi şu anda yani?
Gerçekten.
Şimdi
Ya şu kalp gitti hocam. Bir böyle çıplak sesinizle böyle bir şarkı söyleseniz.
o zaman soyunayım.
Evet öyle çıplak yani, ben sesinizi değil. Bir şey söyleseniz, hastayı diriltseniz, bir şey yapsanız.
Hocam hasta gitti de.
Ne şarkı?
Şöyle bir şarkı dinlemek istiyoruz sizden. Gerçekten bu boneyle. Lütfen. Bir tane canlı canlı.
Evet. Eldivenleri çıkarayım ama.
Hocam şarkı söyle dedik, eldiveni niye çıkardınız?
Hala hastayla ilgileniyor.
Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal. Çok geç rastladım sana.
Alkışlar Gökhan Türkmen'e geliyor.
Büyüksünüz hocam.
Perdeyi kapatalım abi. Perdeyi kapatalım.
Ya böyle bir bağırsak olabilir mi ya? Bu bağırsağı kim yaptı ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, siz toparlanana kadar burada bir misafirimiz var.
Halat. Dur geliyoruz.
Ben de onunla... Gökhan sen toparlandın zaten. Bir de alkışlayalım Gökhan'ı. Gerçekten oyunculuktan helal olsun kardeşim. Evet sevgili misafirler. Kayseri'nin Merkez Melik Gazi ilçesi Alparslan Mahallesi muhtarı Fatih Çalışkan 2013 yılında yurt dışına yaptığı ziyarette İskoçya'da aldığı sembolik arazi sonrası Lord ünvanı almış. Üzerinde <laughs> Lord Fatih Çalışkan yazan bir sertifika vermişler. Fatih Bey buradasınız. Şu mikrofonu alalım Fatih Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Öncelikle teşekkür ederim bu nazik davetinizden dolayı.
Hoş geldin. Ne demek lordum?
Teşekkür ederim.
<laughs> Lord muhtar oldunuz artık. Hayatınızda yani nasıl oldu bu ünvanı, nasıl aldınız? Yani
2013 yılında gelirim iyiydi. Dünyayı gezmeye başladıydık. İskoçya'da Edinburgh'da bulunduğum sıra arkadaşımla beraber gittiğimde arkadaşım bir arsa aldığını söyledi. Bana da bir ufak bir arsa hediye etti. İskoçya kanunlarının verdiği olaydan dolayı biz de bunu talep ettik ve aldık.
Lord oldunuz. Yani oradan arsa alınca lord mu olunuyormuş?
Evet. İskoçya kanunlarına göre öyleymiş. Birleşik Krallık'ta 20 metrekare sembolik bir arsa aldım.
Ne kadar bir arsa aldınız? Mis gibi hemen lord, 20 metrekare lord oldunuz.
Evet.
Peki hayatınızda lord olduktan sonra ne değişti? Yani
Medyaya yoğun çıktım ve insanlar tarafından aşırı derecede tanınır oldum. Yani bir nevi Türkiye'de fenomen oldum diyeyim.
fenomen oldu. <laughs> Muhtarım yani peki böyle takipçiler, internet falan arttı herhalde.
Tabii tabii tabii. İnternet üzerinden, Facebook'tan olsun, Instagram'dan olsun.
Kaç takipçiniz var?
Şu anda 15.000 kadar takipçim var.
Vay. Hiç dövmesini yaptıran var mı acaba?
Oo.
Yok.
<laughs> Lord mu?
Size şey koyabilirsiniz. Hashtag cafe, hashtag black and white.
<laughs> Peki mesela normal şu an muhtarlığı görevinizi yaparken değişti mi?
Yok, o kadar da aşırı kadar.
Hani o lordun bir ikametgahı alabilir mi? Yani oralarda çok giriyorlar mı?
Tabii tabii, öyle sürekli lordum diye hitap ediyorlar bana zaten Kayseri'de.
Artık lordum mu diyorlar?
Tabii Sayın Enerji Bakanımız dedim. Sayın Enerji Bakanımız, eski Enerji Bakanımız da söyledi. Şu anki <laughs> Çevre ve Şehircilik Bakanımız da söyledi. Taner Bey'le Mehmet Özhaseki Bey de Sayın Lordum diye hitap ettiler bana.
Peki ailede bir şeyler değişti mi? Çocuk var mı?
Bir oğlum bir kızım var.
Onlar da dükle dükeş oluyorlar galiba.
Aynen öyle oluyorlar.
Dükeş.
Keş ne ya?
Dükeş.
Keş ne ya? Keş mi oluyor?
Lady lady.
Çok özür dilerim. Dükeş olmadı.
Lady oluyor.
Onlar da yavaş yavaş ünvanlar veriyorsunuz yani. Prensler geliyorlar yani.
Yok, ünvan bana ait sadece. Onlara verilmiyor.
Ha, hiç <laughs> babadan oğula geçmiyor.
Yok, babadan oğula geçmiyor.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Davetimizi kırmadınız. Buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Alkışlar muhtarımıza geldi. Serenay yarından şarkı. Valla şimdi tam şöyle bir durum var. Yani biz Serenay ile program öncesinde konuştuk. Hani şarkı meselesini ben her yerde söylüyor, filmde de söylüyor filan. Hani burada yani burada da değişik şeyler yapmış olalım. Ok attı, kımız içti, ata bindi. Mesela burada da şarkısı ama burada yani nasıl bir ufak mırıldansam mı?
Fanlar fanını buldu.
Seyirci seviyor abi yani onlar. Ama bir de söylüyor bir şey de olur. Sor. Bu mu mikrofon? Diyorlar sana. Vallahi biz söylettirmedik yani.
Bu açık mı?
Evet, açık mı? Peki biraz ışıkları loş yapalım.
Bir kuple böyle.
Şu filmden bile vazgeçtim bile çok. Ben de çok istiyorum söylemeyi mi?
Aynen, filmden vazgeçtim söyleyeceğim.
Aa süper.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter. Sessizce, kimsesizce gönderdim dudaklarımı öpme al yeter.
Tanımaz tenim ellerini bilmez, yüreğim bilmez yüreğimi. Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş, ah bu delilik sarsar bedenimi. Yok olmak anıdır şimdi.
Gerçekten.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz sana.
Bravo.
Yani biz çünkü istemeyeceğimize dair şey yapmıştık, söz vermiştik. Allah senden razı olsun.
Vallahi yemin ediyorum.
Allah. Söyledikçe de inanılmaz bir yere doğru gidiyor iş Serenay.
Hayır, iyice programa hakim ol. Şimdi Gökhan bir şarkı. Bu ne ya? Böyle bir şey yok. Hadi Oğuzhan bir takıla falan.
Evet. Yani gitgide sesin inanılmaz bir hal almaya başlamış.
Çok güzeldi vallahi
Gerçekten öyle.
İnanılmaz güzel söyledin.
Bravo ya.
Ağzına sağlık. Filmde de söylüyor. Evet sevgili izleyenler, ikimizin yerine vizyonda sinemaya gidin. Şarkıyı da orada söylüyor Serenay. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı Serenay?
Yok, çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Umarım filmi herkes çok sever. Siz de sevmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bayıldım ben. Süper. Evet, çok teşekkür ederim. Güzel oldu. Evet Gökhan kardeşim. Yani ben her seferinde de söyleyeceğim. Gökhan Türkmen bana abi gece şovu yapmalısınız, yürüyün yaparsınız diye bizim en böyle tırstığımız dönemde çok cesaretlendiren adamdır.
Evet. Evet.
Onun için bir daha teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Burada olmak her zaman mutluluk verici bir şey. Ben yani sizin aranızda olmak, arkadaşımsınız zaten, dostumsunuz. Burada evimde gibi hissediyorum. Mutluluk duydum. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada Instagram
Evet, şu an İbo final <laughs> Instagram'da ne geldi yorumlar?
5900 kişi beğenmiş. Bu bir kere üzdü.
5900.
Bu ne?
Daha ne olsun?
Ya onu bulabilen var.
7000'miş. Orada şey, ekranda 7000.
7386.
Ha.
Yorum var mı güzel?
Photoshop mu abi?
Vallahi güzel yorum var. Şey diyen var yani. Serenay'dan daha çekicisin abi yazan var. Bu ne biçim bir şey ya?
Çekici mi?
Evet ben anlamadım.
Güzel bir yorum varsa oku, ona göre program kapat.
Hayaller Serenay Sarıkaya, hayatlar İbrahim Büyükakın. Yazıklar olsun. Bu yorumla kapatıyorum. Puh.
<laughs> Evet sevgili izleyenler, buraya gelen seyircilerimiz, burayı hınca hınç dolduran, bu dolulukta birbirlerini sıkış tepiş programı sonuna kadar izleyen şahane insanlar, ekranda karşısında bu saatlere kadar bizi izleyen, artık saatimiz de tabii erken oldu, şu an çok geç değil, bu saatlere kadar.
Eser bir daha, bir daha Eser.
Evet sevgili, evet,
Yeter.
Esmer yemem yeter.
Evet sevgili izleyenler, çok teşekkür ederiz.
Esmer yemem.
Alkışlarınız için buraya kadar gelen seyircilerimiz, ekranları karşısındaki izleyicilerimiz, 3 Adam burada sona erdi. İyi akşamlar, kendinize çok iyi bakın.